Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber camları çekeceğiz. Çok şükür takıldı. Zümra'nın ablası dedi ki bana. Ne bana? Zümra benim videolarımı izletmiş ablasına, yani okul arkadaşım. Ablası da demiş ki bu çocuk yakında ünlü olacak. Bir de bana biraz yani abone olacakmış. Ne zaman olacağını bilmiyorum ama olacağım dedi yani. O zaman gelin hemen bakalım. Bakın şöyle vidasız falan cam var. Şimdi bakın özelliği var bunun. Ve böyle açılabiliyor. Dur bir dakika. Pardon, çok pardon. Bakın şöyle açılabiliyor. Ha böyle hastanelerde falan şöyle dik açılır ya böyle yatarmış gibi. Bu da böyle açılıyor. Bakın. Şöyle açılıyor. Durun bir dakika. Bir de normali de var. Normalini açayım size. Bir dakika. Heh. Açtım. Açtım. Normalde bu zaten bilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle de sineklik var. Dur, sineklik buraya takılmış mı? Evet. Takılmış. Bakın şurası. Şimdi göstereyim. Görüyor musunuz? Bu sineklik. Arkadaşlar burası sineklik. Şöyle açılıp sürgülü var. Böyle sürgülü şık duruyor. Bakın şurada ipi de var. Gözüküyor mu? Evet bakın gözüküyor, orada ip var. O ray, oturan rayları olur ya. Aynen onun gibi şu camlarda, her camlarda geçerli. Gelin hemencik bakalım başka yerlerde. Alçımız çekildi. Şöyle şuralara da alçı çekildi. Arkadaşlar Allah Allah, ışık çekmeyen bir yere girdik ve tekrardan geldik. Şöyle banyomuz. Ayşe tuvaletimiz artık burası kapandı. Arkadaşlar bakın gözükmüyor. Artık orası kapandı yani. Saat 9 o tuvaleti unutunuz. He. Burası da lavabomuz arkadaşlar. Bakın bakın ne özelliği var. Şimdi. Böyle ya. Bakın otomatik iniyor. Durun. Tam olmadı. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Durun. Şöyle birazcık destek veriyorsunuz. Bakın.
Yavaş yavaş iniyor. Diğer şeyde de aynı şey geçerli. Bakın şunda. Onu da göstereyim hemen. Bak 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 bak, görüyor musun? Görüyor musunuz? Bakın ben buralara bir şeyler falan çizdim. Toz var ya. Durun hatta daha da çizeyim. Ne çizeyim? Aha. Ne? Abone ol. At. Bakın. Abone ol. Dur ol. Like at. Ama durun lan. Şuranın içini çekeceğim. Merak etmiştim. Ne var onun içinde? Böcek falan var mı? Dur üstte de aynı şeyden bir tane daha var. Oğlum bir şey yoktur değil mi? Vallahi. Gelelim. Bın bın bın. Tıpıt tıt tı. Her camda aynı şey geçerli. Sineklik falan. Hatta bunda da göstereyim. Aha. Aha da. Yine açılıyor. Açılıyor. Sonra normal modunu açayım. Normal modu. Normal açılan işte. O da sinekli. Durun bir dakika. Bu da sinekli. Durun tam şey olmamış ya. Bakın bu da sinekliği. Açalım. Şöyle şöyle. Bakın şurada çocuklar var. Hatta yakınlaştırayım. Bakın. Görüyor musunuz? Gizlice çekiyorum. Hehehe. Yaşasın kötülük. Bıt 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 bıt. Ve geldik. Arkadaşlar eski camlarımızı da çekeyim durun. Şu camı bir açayım. Bakın şimdi. Bakın eski camlarımız hep kırıldı, döküldü. Vallahi.
Hepsi atılacak maalesef ki. Camlar ısı cam arkadaşlar. Şuralardan, buralardan asla su geçirmiyor. Bir de çok kalın. Arkadaşlar. Yani bu da bunun özelliği. Kapı yaptık. Burada yatıyoruz ya. Soğuk gelmesin diye. Çünkü kapılarımız da yok. Bakın. Bak. Adam buralarda alçı çekmiş. Sağ olsun. Dıt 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 dıt. Şöyle mutfağı da çekeyim. Arkadaşlar. Şu camımız daha gelmediği için maalesef ki olmadı. Bu cam böyle üstte gibi açılmıyor ama şu açılıyor. Bu aynı zamanda bunun da sinekliği var. Adamlar bunun sinekliğini takmamış. Nedenle bilmiyoruz. Adam buralara da alçı çekmiş. Alttaki priz gidecek. Çünkü oradan su falan damlarsa priz her an yanabilir. Bakın burada da ışığı açmak için şuralara dolap gelecekmiş. O yüzden fayans yapmamış ustalar. Yani usta, usta, vay usta. Kuşlarımızın şeyi, şu anda kuşlarım babaannemgilde. Çünkü soğukta üşümesinler diye. Çok güzel bir atlayış. Ah bak, adamlar buraya da mı alçı yapmış? Evet, galiba alçı yapmış. Her taraf alçı yapmış. Vallahi. Çünkü önemli arkadaşlar alçı işi. Resmen evin harcı. Aha, aha, aha. Kesi pes, kesi pes. Buraya hamam tarzı bir tane şey gelecek. Şuradan tek taraflı camlı. Bakın şuradan tek taraflı camlı bir tane kap gelecek. Ve aha bak. M nokta Ali A Li D D D. Bakın oturma yerimiz. Hatta şöyle oturayım. Bak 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 bak. Kardeşim benim. Çöp kardeşim. Çöp kardeşim benim. Bak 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 bak. Bu arada kendim çekiyorum. Kameranım yok. Maalesef ki. Ki. Allah. Altın hep şey oldu. Ve bu tuvalet asmalı tuvalet. Asma tuvalet yani.
Abone ol. Like at. Fayanslar falan döşendi yerdeki. Yani arkadaşlar böyle. Bakın şurada cam vardı. Ama artık yok. Maalesef ki. Bakalım başka şey ne vardı?